Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kolay yapılış şekliyle harika bir sultan sarması hazırlıyoruz. Hem de evdeki malzemelerle oldukça basit. Bir litre sütümü tencerem içerisine alıyorum. İçerisine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı tepeli un, 3 yemek kaşığı kakaomu alarak iyice karıştırıyorum ve un kakao topağı kalmasın. Bu işlem çok önemli. Mutlaka iyi bir şekilde karıştırın. Daha sonra ocağın üzerinde orta ateşte karıştırmaya devam ediyoruz. Oldukça kolay ve yapımı oldukça pratik. Sadece birkaç tane püf nokta uymanız gerekiyor. İyice karıştırıyorum. Kıvam bu şekilde. Göz göz olunca ocaktan alın ve 2-3 dakikada bu şekilde karıştırın ki iyi bir kıvam alsın. Ocağın altını kapattıktan sonra içerisine tercihen bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ilave ederek iyice karıştırmanız gerekiyor. Ben kullanmadım, tercihen kullanabilirsiniz. Fırın tepsisinin tabanına Hindistan cevizi serpiştirdim. Ben bir su bardağı kullandım. İyice karıştırmış olduğum sultan sarmanın kakaolu harcını yayıyorum. Hepsini aynı yere boşaltmayın. Bu şekilde boşaltın ki Hindistan cevizi dağılmasın. Henüz sıcak. Eğer soğuk yaparsanız iyi bir şekilde yayamazsınız kakaolu harcı. Bir tane spatula ile düzeltelim. Eşit bir şekilde dağılması gerekiyor. Çok lezzetli ve her evde bulunan malzemelerle oldukça pratik bir tatlı oluyor arkadaşlar. Sunumu da oldukça şık. İçerisine krem şanti kullandığımız için ben vanilya kullanmadım. Tercihen bu harçta vanilya kullanabilirsiniz. İyi bir şekilde yayalım hepsini. Ve buzdolabında ilk sıcaklığı çıktıktan sonra 1 saat kadar dinlendirmeniz gerekiyor. Çünkü krem şantili harç üzerine geldiği zaman erir hemen. Ve dolapta dinlendirmeye gönderiyoruz. Bir paket toz krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü bir kabın içerisinde katılaşana kadar karıştırıyorum. Kıvam bu şekilde. Tamamen soğuyan kakaolu harcın üzerine krem şantiyi dağıtıyorum. Mutlaka soğuması gerekiyor arkadaşlar. Eğer soğumazsa krem şantiniz anında erir. Dikkatli bir şekilde yayıyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde krem şanti de gelsin. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorumlarınızı, fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Tekrar bu şekilde de yarım saat kadar buzdolabına dinlendiriyorum ki rahat bir şekilde şekil alsın.
Tatlım yeteri kadar dinlendi. İstediğiniz genişlikte dilimler halinde kesebilirsiniz ve her defasında mutlaka bıçağınızı temizleyin. Ben 4 parçaya bölüyorum ve ardından ortadan ikiye kesiyorum. Siz istediğiniz boyuta göre, büyüklüğe göre 4, 5 veya 6 dilimle kesebilirsiniz. Tepsinin ebatına göre değişiyor zaten. Kenarlarını bu şekilde bıçakla keselim ki kolay bir şekilde tepsiden çıksın. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bıçağın ucuyla kaldıralım arkadaşlar ve elimizle dikkatli bir şekilde saralım. Mutlaka bu şekilde yapın ki fazla kırılmasın ve rahat şekil alsın. Bu şekilde elimle alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dağılmıyor. Çünkü çok yumuşak olmuyor arkadaşlar. Çünkü devamlı karıştırdık. Sizlere yakından göstermek istiyorum. Harika bir şekli var. Şeklini görüyorsunuz. Diğerlerini de aynı şekilde sarmaya devam ediyoruz. İsterseniz arasında fındık kırığı da kullanabilirsiniz veya damla çikolata. İsteğe bağlı. Ben bu şekilde sade tercih ediyorum. Şekli zaten yetiyor. Çok şık ve harika bir sunum oluyor. Diğerlerini aynı şekilde tamamlıyoruz. Ben üzerine biraz toz antep fıstığı serpiştirdim. Sizlere kıvamını yakından göstermek istiyorum. Çok güzel bir kıvam var arkadaşlar. Püf noktalarına uyarsanız harika bir sultan sarması hazırlayabilirsiniz. Kıvamı da yakından gördüğünüz gibi harika bir kıvam ve tat. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.